Anam mesela aldı birini evlendi, öbürü birine, babam da birine aldı.
Burada kaç para var?
Abi 75.
Pazar bisikletleri parçalamışlar.
O 10 sene durur.
Abla canlı yayın mı yapıyorsun abla?
Yok. Çekip düzenleyip YouTube'a atıyorum.
Tamam, bizi çek, konuşmada yapabilirim bak, haberiniz olsun. Tamamdır, tezgahımızı çekebilirsin.
Tabii ki. Tabii ki.
Menderes kimin yanında?
Pardon.
Abla buyurun.
Şu şekilde alalım.
Bizim tezgahı da çekersin.
Çekir.
Bu adam özel adam. Bu adam ya çok özel.
Allah.
Çektim.
Konuşuyor Mehmet amca.
Merhaba.
Merhabalar.
Ne alırsan 15 lira, ne alırsan 25 lira, kemerin 50 lira. Ne alırsan 15 lira, ne alırsan 25 lira, kemerin 50 lira.
Yok, YouTube. Canlı yayın değil. Teşekkür ederim.
Bu yuvarlak taşlar ne? Eskinin bombası gibi.
Taş değil o.
Ha, ağırlık şey mi?
Evet.
Terazi.
Eskiden terazi. Çok büyük la.
Her gün alıyorlar. Allah razı olsun. Benim kız kapandı kendiliğinden.
He.
Bir ay evvel.
Çok derin bakma.
Senin yanında metre var değil mi? Üniversiteye gidecek de.
Öteki bitirdi mi?
Öteki son sınıfta. 4'e geçti.
Maşallah.
Kocaman bir gol yedik gene. Bu kadar oldu.
Vallahi mi?
Cuma günü
Abi.
Öteki de Ankara'ya gidecek.
Nereye kazandı? Maşallah.
Burs başvurdu mu?
Okul kayıtları 1 ile 5 arasında. Bu KYK bursu mu?
Ha.
Başvuracağız.
Şunlar kaça?
1000 lira abi. Ana 750'ymiş. Genelde 1000 lira istiyor her şeye de. O da 1000 lira ablam.
Ya dur.
YouTube yayını için çekiyorum.
Tamam olsun o zaman 950 lira.
Çok soruluyor. Çok soruluyor. Antikaları daha net çek. İşte daha ağır çek diye.
Ha sana 300 liraymış bak. Yeni kazıklayacağımış gibi diyor adam.
Müşterisine göre ya.
Biz de video çekeceğiz tamam. Yeni de çek at videoya.
Çekiyorum.
Çek. Ne yapıyor belediye?
Estağfurullah. Bir şeyi onardığınızı düşünüyorum şu an.
Evet.
Fazlalıklarını yapıyorsunuz.
Malzemeler de antika, kendi antika.
Antika bir ayrıcalıktır ya.
Sen sevgi öğretmeni kardeşinden değilsin değil mi?
Yok değil.
Ne kadar benziyor değil mi sevgi?
Kime? Sevda Hoca mı?
He.
Hı, evet.
Eskilerin ütüsü buraya mangal közünü koyup bu şekilde kapatıp metal olduğu için çok fazla ısıyı çabuk geçirdiği için ütüyü bu şekilde yapıyorlardı eskiler. Bilmeyenler için antika sevgisini bir önerelim. Çoban köpeği tasması. Onu herkes biliyordur aşağı yukarı.
Çok çekilecek.
Selamünaleyküm.
10 lira, simit 10 lira, simit 10 lira.
Bunlar yazmıyorlar.
Baba yazsa buraya niye gelsin baba ya?
Kayıt yasak, kayıt.
Yazsa buraya niye gelsin? Abi içine kolonya basacaksın yazacak baba. Bak yazdı gördün değil mi?
Yazmaya kalem 5 lira.
Seç bedava, seç bedava.
Burası nere?
Allah.
Bol bereketli işin olsun.
Bu buranın
Gel o yana yapanlama gelme.
Pardon.
Aa silah çek. Dur lan gördüm. Evet, antika pazarı eşyalar bunlar.
İplik sarma, yün iplik sarma şey değil mi?
Evet.
Değirmeni bir nevi.
Bunları nenem sarardı rahmetli bundan 90 sene önce.
Çekeyim mi siz, ister misiniz?
Evet. Nenemden geldi. Çek. Çek çek. Nenem rahmetli sarardı bunları.
Abla bırak da git gözümsün, bırak da git. Yok yok sen aldın götür. Ya git Emre yürü lan.
Evde bu.
Şu da değirmenin şeyi mi?
Yok bu şey pirke. Bunlar pirke törerler.
Ha, ağırlık ağırlık düzgün olması için.
Duvar. He. Düzgün hizasını alırlar.
Ama ben çok teşekkür ederiz.
İşin rast gelsin.
Bunların da satıldığını yine gördüm. Gerçekleri arkadaşlar. Tavşan mı acaba? Bunlar ne tüy abi? Gerçek de. Derisinden anladım. Hangi hayvan?
Oğlak diyorlar abla onlara.
Ha, oğlak.
Kimi oğlak diyor, kimi tavşan, tavşan değil artık da.
Tavşan gibi küçük. Şeyleri küçük de bilemedim.
Onlar kesilmiş artık da tavşana benzemiyor. Tavşan böyle rengi yok.
Doğru, renk olarak yok.
Baba nerede baba? Telefon almak istiyor tipleri ya. Buyur abi Bedrettin abi. Hoş geldin. Ne haber abi? Çay içer misin?
Kalın şu kadar mı kendisi?
Antikacı abi nasılsın? Nasılsın? Çekeyim mi seni de? Çekeyim mi seni de? Şöyle tezgahını bir alayım.
Çekeyim mi seni diyor abi.
YouTube'a atıyorum. Mantar birbirine yapışmış.
Abla beğendiysen vereyim hesaplı.
Teşekkür ederim. Ben daha büyük kilimler alıyorum genelde. Ne kadar bu?
Bak bak.
Ne kadar?
Vallahi onun fiyatını bilmiyorum ama 150 lira.
Çekeyim mi sizi de?
Çek abla çek.
Daha sonra YouTube kanalına atacağım.
Sağ ol. Nereye atacaksınız?
Bunlar çok güzelmiş.
Evet.
Bize biraz fiyat bilgisi verebilirsiniz. Şu alttaki kilimler ne kadar?
Abla kilimine göre değişiyor.
Seccade değil de.
Kilimine göre değişiyor. Nasıl bir şey istersiniz?
Şunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı. Abla 2500 lira bunun fiyatı.
Dur abi, çok açmana gerek yok. Şöyle çekeyim.
Çek.
Yün dokuma.
Evet.
Tamamen yün.
O da 1000 lira abla.
Seccade herhalde bu.
Yok.
Değil mi? Kilim mi?
Kullanabilirsin ya, temiz mal. Sağlam, kalın, keçe mal.
Ha yok, keçe aynen. Şunlar da yün.
Hep yüzüğün abla bu da.
200 lira mı? 200. Ne?
1000 liraya indireceğim.
Varsa getir
1000 liraya indireceğim.
Arkadaşlar, mangalda Nescafe keyfi. Aslında çay da olsa harika olurdu. Bana bir tane Nescafe alayım. Size zahmet. Bir tane Nescafe istiyorum. Kim satan?
Abi ilgileniyor. Hemen gelsin.
Tamam.
Nescafe ver ablama.
Burasında bit pazarında gerçekten harika. Közde çay da varmış. Tamam, çayınızdan alayım. Ben çayı daha çok severim.
Tamam abla.
Çok güzel, yaratıcı bir fikir. Teşekkür ederiz bunun için de. Şöyle sizi de alayım.
Emin nasıl olsun, orta açık.
Açık olsun. Bir tane de şeker alayım size zahmet. Elinize sağlık.
Bunu da verebilirim bak.
Orada yok abi, hepsi aynı.
Renkli Yaşam Atölyesi YouTube kanalı.
Konya'dan selamlar.
Evet. Hangi şey
Ahmet abi, ben Ahmet. Bu da Ramazan.
Memnun oldum kardeşlerim.
Ramazan.
Kanalıma beklerim inşallah.
İnşallah abla.
Bir arkadaş daha var aynı
Biz geneliyiz abla, altına yaz. Genelliler yaşasın diye.
<laughs>
Ey hayyay.
Benim attığım bir tanesi işte 2 gün falan çalar. O da tek o kadar. Ya 3 günde bir gün doldursa o da ondan bile kısa doldur. Oğlum kilosu ne kadar? Rahat idare eder diye tahmin ediyorum.